Kimya laboratuvarında toksik, yanıcı, aşındırıcı, patlayıcı özellikte kimyasal maddeler, kesici, delici ve elektrikli araç gereçler bulunur. Bu nedenle laboratuvarda yapılacak çalışmalarda alınması gereken önlemler vardır. Yukarıda verilenlerden hangileri laboratuvarda alınması gereken önlemlerdendir? Kimyasal maddeler tadılarak veya koklanarak tanınmaya çalışılmamalıdır. Doğru. Hatta kimyasal maddeleri bırakın, laboratuvarda herhangi bir şekilde yeme içme de yasaktır. Laboratuvar ortamı iyi havalandırılmalıdır. Kimyasal atıklar lavaboya dökülmemelidir. Kimyasal atık kutularında depolanmalı ve daha sonra da uygun bir şekilde imha edilmeli. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Yukarıda verilenlerden hangileri laboratuvarda alınması gereken önlemlerdendir diye sormuşlar. Laboratuvarda kullanılacak araç, gereç ve cihazlar tanınmalıdır kesinlikle. Hangi cihaz ne işe yarar, nasıl kullanılır bilmemiz gerekiyor. Deneye başlamadan önce deney hakkında bilgi sahibi olunmalıdır. Deney föyünü mutlaka okumamız lazım. Sıvılar pipetle alınırken puar kullanılmalı, kesinlikle ağızla çekilmemelidir. Herhangi bir dikkatsizlik anında yutabiliriz çünkü. Kesinlikle puar kullanmamız gerekiyor. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi laboratuvar güvenlik kurallarına aykırıdır? Kırık, çatlak ve kirli cam malzemeler kullanılmamalıdır. Kimyasallara çıplak elle dokunmamamız lazım. Laboratuvarda mutlaka koruyucu önlük, eldiven ve gözlük takmalıyız arkadaşlar. Laboratuvara yiyecek içecek getirilmemelidir. Aynı spatül veya pipet temizlenmeden başka bir madde için kullanılmamalı. Eter, aseton, alkol gibi uçucu ve yanıcı maddeler açık aleve tutulabilir. Yanlış arkadaşlar. Bu maddeleri açık aleve tutarsak çok hızlı bir şekilde parlayarak alev çıkaracaktır. Ve bu da çok tehlikeli olacaktır. Doğru cevap E şıkkıdır. Damla'nın deney yapma sürecindeki işlem basamakları aşağıdaki gibidir. Damla laboratuvarda yaptığı davranışlardan hangisi ile güvenliğini tehlikeye atmıştır? Deneyle ilgili bilgileri ve yapılış aşamalarını okuması yapması gereken bir şey. Önlük, eldiven giyer ve koruyucu gözlüğünü takar. Bu da yapması gerekiyor. Gerekli malzemeleri hazırlar, temiz ve sağlam olduklarından emin olur. Çatlak, kırık, çizik, cam malzemeleri kullanmaması gerekir mesela. Alevlenebilir maddeler ile çalışırken çeker ocağın aspiratörü bozuk olduğu için laboratuvar bankosunu kullanır. Kendisini ve güvenliğini tehlikeye atan bir hareket yapmış oldu şu anda. Deney sonrasında tüm malzemeleri temizleyerek yerine bırakır. Doğru cevabımız nedir? B seçeneğidir.
Aşındırıcı korozif maddelerle alakalı bir bilgi verilmiş bize burada şimdi. Bu uyarı işaretini bulunduran maddeler göz, cilt ve diğer dokulara teması halinde aşındırıcı ve yakıcı olabilen maddelerdir. Metal, cam, kumaş ve canlı doku üzerinde aşındırıcı etkiye sahip olabilirler. Üzerinde bulunan güvenlik uyarı işaretine bakarak yandaki görselde verilen madde ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Aşındırıcı korozif bir maddeymiş. Bu sülfürik asit olabilir. Asitler aşındırıcı özellikle maddelerdir. Bu maddeyle çalışırken koruyucu önlük, eldiven ve gözlük kullanılmalıdır. Bu da doğru arkadaşlar. Zaten genel olarak laboratuvarda herhangi bir işlem yapacaksanız bunu yapmanız lazım. Yani koruyucu önlük, gözlük ve eldiven takmanız gerekiyor. Metal kaplarda saklanmalıdır. Yanlış, çünkü metal ile ne yapıyor bu? Etkileşime giriyor burada verilen bilgiye göre. Cevabımız D seçeneği olmalı. Görselde verilen madde ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Etil alkol maddesini vermişler bize. Yanıcı bir madde. Dolayısıyla üzerinde gösterilen güvenlik uyarı işareti bulunmalı. Ateş, kıvılcım ve ısıdan uzak tutulmalı çünkü yanıcı bir madde, yanar. Bu maddeyle çalışırken koruyucu eldiven, gözlük ve önlük kullanılmalıdır. Bu genelde laboratuvarda yapılan her işlem için gerekli olan bir şey. Az miktarının ateş ile temasında derhal bölgenin hava ile teması kesilmelidir ki yakıcı madde ile yani oksijen gazı ile teması kesilsin ve yanma olayı dursun. Başka bir kaba aktarmak için pipete ağızla çekilebilir. Puara gerek yoktur. Yanlış bir ifade. Herhangi bir sıvıyı, bu sıvı ne olursa olsun, pipetle çekeceğimiz zaman kesinlikle ağzımızda çekmeyeceğiz. Bir puardan yardım alacağız arkadaşlar. Puarla çekmemiz lazım. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Yukarıdaki güvenlik uyarı işaretlerinden hangisinin karşısında anlamı yanlış verilmiştir? Birincisinde kurumuş bir ağaç, ölmüş bir balık var. Çevreye zararlı madde demek. İkincisi patlayıcı madde anlamına geliyor. Üçüncüsü toksik, zehirli madde. Dördüncüsü tahriş edici madde. Beşincisi ise yanıcı değil, yakıcı madde anlamına geliyor. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Yandaki görselde çevreye zararlı maddeler güvenlik uyarı işareti verilmiştir. Bu işareti bulunduran maddelerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Havaya, toprağa, suya karıştığında oluşturdukları zararlı etkiler uzun süre devam edebilir, yani çevreyi kirletebilir. Bu maddeler ile çalışıldıktan sonra atıkları kesinlikle doğaya atılmamalı, lavaboya dökülmemelidir. Çünkü çevreye zararlı bu maddeler. Atık yağ, petrol, civa gibi maddelerden biri olabilir. Bunların hepsi çevreye zararlı maddeler. Dolayısıyla bu güvenlik uyarı işareti bulunan şişenin içerisinde olabilir. Cevabımız E şıkkıdır.
Radyografi bir nesnenin iç formunu görüntülemek için X ışınları veya benzer radyoaktif ışıma türleri kullanan bir görüntüleme tekniğidir. Görüntüyü oluşturmak için üretilen bir X ışını formu nesneye doğru yansıtılır. Belirtilen miktardaki X ışını nesne tarafından emilir. Nesneden geçen ışınlar nesnenin arkasında bir dedektör tarafından yakalanır. Bu teknik ile iki boyutlu görüntüler üretilir. Radyografi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Bu sistemin kullanıldığı görüntüleme merkezlerinde güvenlik uyarı işareti bulunmalıdır. Çünkü radyoaktif X ışınlarını kullanıyoruz. Kullanılan ya da ona benzer ışınlar kullanılıyor arkadaşlar. Yani sonuçta radyoaktif ışıma türlerinden herhangi birini kullanıyoruz, X ışınları gibi. Kullanılan radyasyon hamileler için oldukça tehlikeli olması nedeniyle hamile olanlar ve hamile olma ihtimali bulunan insanlar çok zorunlu olmadıkları sürece radyografi merkezlerinden uzak durmalıdır. Hastanelere gittiğinizde, bu genelde halk arasında röntgen olarak da bilinen bir işlem aslında. O işlemin yapıldığı yerlerde, kapılarında ya da duvarlarında her yerde bu güvenlik uyarı işaretini görürsünüz. İşte hamileler ve hamilelik şüphesi olanların girmesi yasaktır gibi ibareler de var. Mutlaka görmüşsünüzdür hastanelerde. Asitler, bazlar gibi kimyasal maddelerin bulunduğu yerlerde de radyografi merkezlerinde kullanılan özel uyarı işaretleri kullanılmalıdır demiş arkadaşlarım. Asitler, bazlar gibi maddelerin kullanıldığı yerlerde de bazı güvenlik uyarı işaretleri kullanılmalı. Ancak bu maddeler radyoaktif ışın yaymadıklarından dolayı radyografi merkezlerinde kullanılan bu güvenlik uyarı işaretini kullanmamıza gerek yok. Başka güvenlik uyarı işaretleri kullanmalıyız. Mesela aşındırıcı korozif gibi, çevreye zararlı madde gibi güvenlik uyarı işaretlerini kullanabiliriz. Ama bunu kullanmamıza gerek yok. Doğru cevap B şıkkıdır.